Merhaba arkadaşlar, ben yürüyordum ve arkadaşlarım kurtardı. Anne!
Efendim kızım. Ah! Çilek kız düşmek üzere.
Evet.
Hadi Uğur böceği kurtar onu. Hemen kurtar. Hemen kurtar. Çabuk dikkatli ol. Uğur böceğini hemen kurtarman lazım. Uğur böceği hemen kurtarman lazım. Evet, çilek kızı balkondan düşmek üzereyken kurtardı. Uğur böceği, sana teşekkür ederiz. Çilek kızı kurtardın.
Akası düşecekti.
Evet, az kalsın düşecekti. İstersen atına bin dinlen Uğur böceği.
Tamam tek kızım.
Bugün sanırım çok yorulacaksın.
Hı hı.
İnsanların hayatını kurtaracaksın ya.
Hı hı.
Bu çikolatayı hemen almalıyım. Barbie bebek, hoşça kal. Uğur böceği, Uğur böceği, imdadıma yetiş. Çikolatamı aldılar.
Ne çikolatasını kim aldı Barbie?
Bilmiyorum, bilmiyorum ama en sevdiğim çikolatamı aldılar. Bana onu getirebilir misin Uğur böceği? Bana yardımcı ol.
Tamam. Ver çikolatayı.
Hayır, vermeyeceğim. Çikolata benim. Hayır, vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Merhaba arkadaşlar, ben bu çikolatayı Barbie bebeğe götüreceğim. Sevinmek için. Getirdim Barbie bebeği.
Ah Uğur böceği, teşekkür ederim sana. Hoşça kal Uğur böceği.
Hoşça kal Barbie bebek.
Arkadaşlar, ben kaymaktan çok korkuyorum. Acaba bana yardımcı olan birileri gelebilir mi? Beni kaydırabilir mi?
Merhaba arkadaşlar, ben bebeğe yardımcı olacağım. Burada merdivenlerden ineceğim ama merdivenlerden nasıl çıkacağım bilmiyorum.
Ah, Uğur böceği, sen mi geldin?
Evet, ben derdim.
Bana yardımcı olmaya mı geldin? Ben kaydıraktan kaymaktan çok korkuyorum.
Beraber kayırdın mı?
Evet. Oley! Oley! Bir daha kayalım, bir daha kayalım.
Tamam.
Evet, bir daha kayıyoruz. Teşekkür ederim Uğur Böceği, bana yardımcı olduğun için.
Gidelim Pepe.
Evet arkadaşlar, Uğur Böceği insanların yardımına koşuyor. Şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Biz hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Biz de devam ediyoruz.
Evet.